Herkese merhaba. Bugün Kahramanmaraş usulü acem pilavı yapıyoruz. Acem pilavımız için 2 tane orta boy soğan, 5 tane orta boy havuç bu şekilde doğradık. Kavurmaya bırakıyoruz. Bir yandan da kuşbaşı etimizi düdüklüye aldık. Yaklaşık 20 dakika boyunca düdüklüde pişecek. Ondan sonra havuçlarımızın içine katacağız. Biraz kavuracağız. Havucumuz ve soğanımız tamamen kavrulduktan sonra etimizi koyuyoruz içine. Biraz da bu şekilde kavurmaya devam ediyoruz. Bu arada pirincimizi yıkadık. Tuzlu suyun içinde beklettik bir yarım saat. Şu şekilde pirincimiz. Etimizi de kavurduktan sonra pirincimizi koyduk. Biraz da şu şekilde kavuracağız. Etten kalan suyumuzu süzdük. Şu şekilde atıyorum 2 fincan pirinci koyduysak 2 fincan da suyunu ilave ediyoruz. Evet, pilavımız suyunu çekti. Hazır. Üstünü kapatıyoruz. Bir yarım saat dinlendireceğiz.